Merhaba çocuklar. Yepyeni bir haftanın ilk gününden hepinize sevgilerimi yolluyorum. Nasılsınız bakalım bugün? İyi misiniz? Evet çocuklar, okulumuz açılsa da bir an önce okulumuza gitsek değil mi? Ben sınıfımızı ve sizleri çok çok özledim çocuklar. Hepinizi bir sürü bir sürü öpüyorum çocuklar. O güzel yanaklarınızdan çok çok öpüyorum. Hepinizi çok özledim çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimize öğrendiğimiz sesli harfleri tekrar ederek başlayacağız. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Evet çocuklar, sizlerle geçen haftalarda çok güzel sesli harfler çalışmaları yapmıştık. Şimdi çocuklar, e, genel bir tekrar yapacağız öğrendiğimiz seslerle ilgili. Sesli harflerimiz neydi? Bir tekrar edelim. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Bununla ilgili size şöyle iki tane çalışma kağıdı vermiştim çocuklar. İlk önce bu kağıdımızdan başlıyoruz. Şimdi bakın, ben buraya yönerge de yazdım çocuklar. Karıştırmamanız için abilerinizle, ablalarınızla, annenizle de babanızla çalışırken karıştırmamanız için çok güzel bir yönerge koydum. Güzel güzel çalışın diye çocuklar. Burada benimle birlikte de yapabilirsiniz. Burada şimdi çocuklar bir sürü varlıklarımız var, insanlar var, varlıklar var değil mi? Ee, hayvanlar var, bitkiler var. Şimdi çocuklar ilk önce elimize kırmızı kalemimizi alıyoruz. Kırmızı. Önce çocuklar nesnelerimize bakıyoruz. A ile başlayanları kırmızı ile yuvarlak içine alacağız. Tamam mı? Bakalım A ile başlayan ne var? Şuradan başlayalım. Ayakkabı. A, ayakkabı. A, A ile başlar değil mi çocuklar? O zaman ayakkabıyı yuvarlak içine alıyorum. Bakalım. Ekmek E, ıslak mendil I, Enes E, ayı. Evet, ayı A ile başlar değil mi çocuklar? Ayı A ile başlar. Evet, o zaman ayıyı da yuvarlak içine alıyorum.
Evet, ben örnek olarak birkaç tane göstereceğim çocuklar. Hepsini göstermeyeceğim. Siz önce bütün A ile başlayan nesneleri, varlıkları, burada görülen resimlerden hangisi A ile başlıyorsa onları kırmızı renkle yuvarlak içine alacaksınız. Tamam mı? Mesela ben bir tane daha örnek yapayım. Bakalım A, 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 A. Evet, buldum. Arı A ile başlar. A, R, A, R. Evet, arı A ile başlar. Arıyı da yuvarlak içine alıyorum. A ile başlayan burada daha birçok şey var çocuklar. Onları siz bulup güzelce kırmızı renk kalemle yuvarlak içine alacaksınız. Tamam mı? Şimdi sıra geldi E'ye. E'den de iki tane örnek yapalım. E ile ne başlar? Evet, bakalım bakalım. E ile ne varmış? Evet, Esma Nur var. Esma Nur E ile başlar değil mi çocuklar? O zaman Esma Nur'u yuvarlak içine alıyorum. E ile başlayanları mavi renkle yuvarlak içine alıyorum çocuklar. Bakalım başka E ile ne var? Bakıyorum bakıyorum. Evet, buldum. Elektrik süpürgesi. Elektrik süpürgesi E ile başlar. Elektrik süpürgesi. Elektrik E. E ile başlar. O yüzden elektrik süpürgesini de yuvarlak içine alıyorum. E'ler mavi renkle. Evet, şimdi sıra geldi I'ya çocuklar. I'dan da iki tane örnek yapalım. Evet çocuklar, I'ya bakalım. I'ları yeşil renkle yuvarlak içine alacağız. Bakalım I ile başlayan ne var? I düşünelim. Evet, ben bir tane buldum. Izgara, ızgara, I, ızgara, I, I ile başlar. O yüzden ızgaramı yuvarlak içine alıyorum. Bakalım başka ne var I ile başlayan? Bakayım, bakayım, bakayım. I ile ne başlar? Acaba nerede? Hmm, evet. Buldum. Bir hayvan. Istakoz. Istakoz. I. Istakoz. Nerede ıstakoz çocuklar? Evet, burada. Evet, ıstakozu da yuvarlak içine alıyorum. I ile başlayan daha burada e, çocuklar nesnelerimiz var, resimlerimiz var. Onları da siz bulacaksınız. Hepsini ben bulmayacağım. Tamam mı çocuklar? Evet, şurada gördüğünüz de çocuklar ıslak kek.
Belki hani acaba öğretmenim yaş pasta mı çikolatalı pasta mı diye düşünebilirsiniz. Onu söyleyivereyim çocuklar. Islak kek yaptım. Yani ıslak kek resmi koydum, tamam mı? Evet, şimdi sıra geldi İ'ye. İ harfi olanları siyah renkle yapacağım çocuklar. Evet, bakalım bakalım. İ harfinde ne var? Evet, arkadaşlarımız da var İ ile başlayan, değil mi? Ama bakalım bakalım İ ile başlayan ne var? Evet, iskemle. Evet, çok güzel. İskemleyi yuvarlak içine alıyorum. İskemle İ ile başlar. Başka bakalım İ ile başlayan ne var? İ, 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 İ. Evet. Buldum. İnci, inci, İ. İnci, İ ile başlar. Evet. Daha birçok İ ile başlayan resimlerimiz var çocuklar. Onları da siz bulacaksınız. Hepsini göstermek istemiyorum. Evet, sıra geldi O'ya. Evet, diğer kağıdımıza geçiyoruz. O'ya. Evet, O. O, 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 O. Bakalım O ile ilgili ne var? Buradan da artık anladığınızı düşünüyorum çocuklar. O yüzden sadece birer tane örnek göstereceğim. Siz de geri kalanları kendiniz güzelce yapacaksınız. Tamam mı? Bakalım. O ile başlayanları kırmızı. O'lar kırmızıyla mutlaka çalışırken yanınızda okuma bilen birisi olsun ve sizi yönlendirsin. Tamam mı çocuklar? Evet, O ile başlayanları kırmızı ile yuvarlak içine alıyorum. Bakalım O ile ne varmış? Hmm, balık tutma aracının adı neydi çocuklar? Evet, oltaydı. Olta, O, olta, O. O zaman oltayı kırmızı renkle yuvarlak içine alıyorum. Evet, O ile başlayan daha birçok burada resim var. Onları da siz bulacaksınız çocuklar. Evet, e, sıra geldi Ö'ye. Ö. Ö hangi renkmiş? Mavi renkle çalışacakmışız Ö ile başlayanları. Bakalım Ö ile başlayan ne var? Bakalım bakalım. Ö, evet, Ö ile başlayan örtü. Ö, örtü. Örtü Ö ile başlar. Onu da yuvarlak için alıyorum. Evet, diğerlerini kendiniz bulacaksınız. Tamam mı çocuklar? Sıra geldi U'ya. U'yu yeşil renkte bulacağız ve yuvarlak içine alacağız. Bakalım U ile başlayan ne var çocuklar? Bakalım. U. Bakalım. U, U, U. Hmm, bakıyorum, bakıyorum. Aa, sanki bulamıyor muyum ne çocuklar? Aa, bu U birazcık zor mu ne? Aa. Evet, o zaman şöyle yapalım. Ben un seçiyorum çocuklar. Un, evet, un U ile başlar. Un. Evet, unumuzu da yeşil renkle yuvarlak içine alıyoruz. Evet, sıra geldi Ü'ye. Evet, U'ları da çocuklar bir sürü U ile başlayan resimler de var. Onları da güzelce buluyorsunuz, tamam mı? Sıra geldi Ü'ye. Ü'yü de siyah renkle yapıyoruz çocuklar. Evet, Ü ile başlayan ne var? Bakalım. Ü, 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 Ü. Bakalım Ü ile ne var? Evet, üşümek. Evet, şuradaki mavi emoji üşümüş değil mi? Başına karlar yağmış. Çok üşümüş. Üşümek Ü ile başlar. O yüzden üşümeyi de yuvarlak içine alıyorum siyah ile. Unutmayın, renkleri karıştırmayın. Bu derslerinizi yaptıktan sonra bana gruptan fotoğraf attığınızda hepsini tek tek inceleyeceğim. Bakalım doğru mu yapmışsınız diye. Tamam mı çocuklar, dersinizi çok özenle çalışın. Evet, sıra geldi çocuklar harf farkındalığına. Bu etkinliğimizde çocuklar sadece farkındalık kazanıyoruz. Okuma yazma bilmenize gerek yok. Derste de bunu öğrenmiştik. Birçok örnek yapmıştık sizinle çocuklar. Evet, ilk baştan başlıyoruz. Mesela bu neydi? A'ydı. Mesela çocuklar etkinliği benimle birlikte yapabilirsiniz. Bu neydi? A. Büyük A, küçük A. Evet, biraz yakınlaştıralım. Evet. Evet. Büyük A, küçük A. Evet çocuklar, burayı durdurup hemen kağıdınızı hazır edip benimle birlikte çalışmaya devam edebilirsiniz. Şimdi burada bir cümle yazdım. Ne yazmışım? Önce bir ne yazdığımı okuyayım. Aile her zaman hayatımızın en varlıklı değeridir. Evet, aile bizim için çok önemlidir değil mi çocuklar? Evet çocuklar, şimdi bakalım büyük A ya da küçük A olanları yuvarlak içine alacağız. Burada istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben kırmızı kullanacağım çocuklar. Tekrar yine şöyle yakınlaştıralım. Ben yine çok az bulacağım. Hepsini bulmayacağım. Büyük A'mıza bakalım. Evet, büyük A, Sonra bakalım küçük A var mı? Burada A yok. Burada A yok. Şuraya bakalım. Evet, küçük A değil mi çocuklar? Küçük A'yı buldum. Başka? Evet, bir tane daha küçük A buldum. Evet, diğer A'ları kendiniz bulacaksınız. Tamam mı çocuklar? Evet, sıra geldi E'ye. E. Bakalım cümleme ne yazmışım? Ekmek helalinden yenirse güzeldir, bereketlidir. Ekmek helalinden yenirse güzeldir, bereketlidir. Evet, şimdi buradaki E'leri bulacağız çocuklar. Evet, kağıdımıza bakalım. Büyük E, küçük E. Büyük E, küçük E. E'leri bulalım bakalım. Ekmek. Evet, bakın büyük E. Yuvarlak içine aldım. Bakalım küçük E var mı burada? Evet, bir de küçük E var. Onu da yuvarlak içine aldım. Ve diğerlerini kendiniz bulacaksınız. Tamam mı çocuklar? Sıra geldi I'ya. Bakın I, büyük I, küçük I. Büyük I, küçük I. Cümlemde yazdım ki çocuklar, ırmak kenarında sarımsak kokan mantı yedik. Irmak kenarında sarımsak kokan mantı yedik. Evet, buradaki ı'ları bulacağız. Önce bir bakalım büyük ı var mı? Evet, burada bir büyük ı var. Büyük i'yi yuvarlak içine alıyorum. Bakalım başka ı var mı? Evet, burada bir ı var. Onu da yuvarlak içine alıyorum. Ve diğer ı'ları siz buluyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Sıra geldi i'ye. Büyük i, küçük i. Büyük i, küçük i. Evet, cümlemi okuyorum çocuklar. İğne iplik ile kendi söküğünü kendin dikmelisin. İğne iplik ile kendi söküğünü kendi dikmelisin. Evet, buradaki i'leri buluyoruz ve yuvarlak içine alıyoruz. Bakalım. Evet, burada bir büyük i var. Bir tane de küçük i bulup örnek gösterelim. Evet, buraya geldim. Küçük i var. Evet, yuvarlak içine alıyorum. Bunları sizinle çok güzel çalışmıştık çocuklar. Bu tekrarı da çok güzel bir şekilde yapacağınıza inanıyorum. Evet, sıra geldi O'ya. O, O. Büyük O, küçük O. Cümlemi okuyorum. Oku, çok çok kitap oku. Okuyarak güzel olursun.
Tamam mı çocuklar? Buradaki O'ları bulalım. Evet, burada bir büyük O var. Bir de küçük O bulalım. Bakalım. Evet, burada bir de küçük O var. Bravo. Bence bugünkü dersinizi çok güzel çalışacaksınız. Evet, sıra geldi Ö'ye çocuklar. Ö. Büyük Ö, küçük Ö. Cümlemi okuyorum. Öğretmen öğrencileriyle köyde olmayı özledi. Evet, buradaki Ö'leri buluyoruz. Evet çocuklar, bakalım hangisi Ö? Evet, bu Ö. Başka bir de küçük Ö bulalım. Evet, bir de burada küçük Ö var. Onu da buldum ve yuvarlak içine aldım. Diğer Ö'leri siz buluyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Sıra geldi U'ya. Evet, U. Büyük U, küçük U. Cümlemi okuyorum. Uyku vaktinde uyu. Huysuz olma. Uslu ol. Evet, buradaki U'ları bulalım çocuklar. Evet, uyku. U. Evet, burada büyük U var. Burada küçük U var. Bravo size. Diğer U'ları kendiniz bulacaksınız. Evet, sıra geldi en son sesli harfimize. Ü. Evet, büyük Ü, küçük Ü. Evet, en son dersimiz Ü dersiydi değil mi sesli harflerden çocuklar? Evet, cümlemi okuyorum. Ümitli ol, üzgünlük yüzüne güzellik vermez. Ümitli ol, üzgünlük yüzüne güzellik vermez. Evet. Çok güzel bir cümle değil mi çocuklar? Ümitli olalım, mutlu olalım, sevinçli olalım. Üzgünlük hiçbirimizin yüzüne güzellik vermiyor. Evet. Neyse, cümlemizi geçelim. Biz cümlemizdeki Ü'yü bulmaya çalışalım. Evet, bakalım büyük Ü var mı? Evet, büyük Ü'yü buldum. Bir de küçük Ü bulalım bir tane de. Evet, bir tane de küçük Ü buldum. Çok güzel. Diğer Ü'leri kendiniz bulacaksınız çocuklar. Evet, buradaki e, ses farkındalığı, harf farkındalığı çalışmamız da bu şekilde. Sizinle çok güzel örnekler yapmıştık. Bunu da bence çok kolay ve çok güzel bir şekilde çalışacağınıza inanıyorum çocuklar. Hepinize kolaylıklar dilerim.
Bence bugünkü derslerinizi çok güzel bir şekilde çalışacaksınız. Çünkü bu dersi işlerken hepiniz çok kolay bir şekilde ve çok güzel bir şekilde katılım sağlamıştınız. O yüzden hepinize şimdiden bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü aferin diyorum ve hepinize kolaylıklar diliyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.